Bana boyunu aşan laflar etmişsin hep. Hesapta beni kurtaracak, yardım edecek, beni bu delikten çıkaracaktın. Ama ne olduğunu gördüm sonunda. Sen beş para etmez bir evlatsın. Aradan bunca yıl geçmesine rağmen o evde hala düzgün bir konuma gelememiş biri olarak bana nasıl yardım edebilirsin?
Saçmalaman bitti mi? Dinle o zaman. Hala emniyette olduğun için kendini şanslı saysan iyi olur. Kaynanam ve babam senden şikayetçi olmayacaklarını söylediler. Sen ne yaptın peki, farkında mısın? Kendi evini yağmalamaya çalıştın. <sighs> Sadece uygun bir fırsat yakalamayı bekliyorum. En azından kayınvalidemi sana yardım etmesi için ikna edebileceğim bir anı. Ve sen de o an gelinceye kadar ağzını bile açmadan burada uslu uslu oturacaksın.
Yürü, gir içeri.
Baba, ziyaretlere devam edeceğim ama dediğim gibi çok dikkatli ol.
Seni bir yerden tanıyor muyum?
Olabilir. Senin de yüzün bana çok tanıdık geliyor. Yoksa dün gece Ragu'nun partisinde miydin?
Aa evet. Sen de oradaydın.
Bahisçi misin yoksa?
Eskort kız işi yapıyorum.
Aa, ben de sanıyordum ki dün gece sadece tanınmış bahisçileri gözaltına almışlardı. Bundan haberim yoktu. Demek başkalarını da tutuklamışlar.
Hayır. O partiden kaçmayı başarmıştım. Miras yedinin biri beni tuzağa düşürüp yakalattı. Zeyn Abdullah.
Enişte su getirdim.
Bunu iyi düşündün. Halam ve eniştem dışarıdayken eve dönmemiz iyi oldu, öyle değil mi?
Sana çay yapmamı ister misin?
Tuzlu çay mı yoksa?
<laughs>
Hmm, herkes nasıl bu sabah? Dinle, bu sabah kocan Delhi'den beni aradı. Başını kaşıyacak vakti yokmuş. Özür dilerim. Evet Bay Mahesh. Evet elbette kesinlikle. Buna daha önce şahitlik ettin mi hiç? Abdullah ailesinin bahar şenliklerini kaçırdığını hatırlıyor musun? Siz de burada olun, o kadar. Tamam, anlaştık.
Dayı, bahar şenlikleri mi dedin?
Canım, Holi bir bahane. Önemli olan bir arada olmak, bağlarımızı pekiştirmek. Güzel olan bu. Hem e, düşkünler evinden de birkaç ihtiyar gelecek. Ayrıca yetimhanelerden birkaç çocuk. Bu insanların birbirini tanıması için vesile. Yemekler yenir, şarkılar söylenir. Çok keyiflidir.
Holi'yi çok severim. Bhopal'de her bahar çok eğlenirdik. Orada mahallenin kızlarından oluşan bir çetemiz vardı. Bize kimse bulaşamazdı. Herkes bizi iyi tanıdığı için uzak dururdu. Aslına bakarsan mahallenin kızlarını organize eden bendim dayı. Ama duyduğuma göre Holi Bombay'da yağmur dansı ile kutlanıyormuş. Gerçekten öyle mi kutluyorsunuz? Çünkü bize göre havaya renkli tozlar atmadan ve sevinçle bağırmadan bayram bayram olmaz. Bunun eğlencesi yoktur ki.
Evet, biz şenlikleri burada yağmur dansıyla kutluyoruz. Dansı da bizzat Suraya Hanım organize ediyor.
Şey, aslında öyle demek istememiştim. Eminim buradaki kutlamalar da bir o kadar eğlencelidir.
Hayır. Haklısın. Düşündüm de bu sene şenlikleri biz de Bhopal'e özgü adetlerle kutlayabiliriz. Ne diyorsun Suraya Hanım?
Ee, iyi fikir. Güzel olur.
Alya canım, bu yılki bahar şenlikleri kutlamalarından sen sorumlusun. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Aa, ben mi dayı? Nasıl olur? Hazırlıklardan yine yengem sorumlu olsun bence. Ben de ona yardımcı olurum.
Hayır, hayır Alya. Bu yıl hazırlıklarla sen ilgilen. Bu benim için de iyi olur. Çünkü her yıl sayısız misafir ağırladığım için başımı bile kaldıramıyorum. Bu defa ben de şenliğin tadını çıkarmış olurum. İyi şanslar. Çand Hanım sana gereken her şeyi izah eder. Holi nasıl kusursuz hazırlanır iyi bilir.
O halde ikimizin de düşmanı aynı kişi diyorsun. Zeyn Abdullah.
Evet ama benim de elimden bir şey gelmiyor. Zeyn Abdullah damadımın küçük kardeşi olur. Yoksa bana atılan kazı birinin yanına bırakmam. Söz konusu bile olamaz. Ben hakkımda bilmen gerekenlerin hepsini söyledim. Şimdi biraz da sen kendinden bahset. Zeyn Abdullah sana zarar verecek ne yaptı?
Rocky, kefaletin ödendi. Çıkıyorsun.
Zeyn'e benden bir mesaj iletir misin?
Ne mesajı bu?
Yaptıklarını ona mutlaka ödeteceğim. Çok yakında. Çok yakında.
Dedikleri gibi. Düşmanımın düşmanı benim dostumdur.
Bu yılki Holi kutlamasında neler olacağını siz de göreceksiniz. Öyle bir şey yapacağım ki bunu ne Osman Bey ne de yeğeni unutabilecek. Bir eğlencede yaşanabilecek sorunların hepsi bizimkinde yaşanmalı. Dahası bu bir eğlence değil, bir felaket olmalı. Beni anladınız mı?
Evet anne.
Aa, aa, evet.
Aşaziye, baban Fuat'ın yanlış yollara sapmasına neden oldu. Böyle de olsa ben Gaffar'ın burada kalmasına izin veriyorum. Neden biliyor musun? Çünkü neye mal olursa olsun Alya'nın bu evden gitmesini istiyorum.
Ben de bu dileğinizi çok yakında yerine getirmiş olacağım. Size söz veriyorum anneciğim, söz veriyorum.
Allah'ım, şenlik için yapacak çok şey var. Nasıl altından kalkacağım? Alo?
Dayısının yeğeni, ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Bu yılki bahar şenliğini sen organize ediyormuşsun öyle mi?
Doğru duymuşsun. Şimdi kapatabilirsin.
Nedenmiş o? Hani her şeyi bir saate bağlamıştık ya. Ve saat şu anda yedi buçuk. Senin de bildiğin gibi yedi buçuk bizim karşılıklı atışma saatimizdir.
Bu sadece yanımda olduğunda geçerli. Her neyse ben bugünlük programı değiştirdim. Hoşça kal.
Oh, sesinin tonundan beni ne kadar çok özlediğini anlayabiliyorum.
İnsanlar sadece yakın hissettiklerini özler. Senin dışarıda sürtmen yeni bir şey değil. Ben de buna iyice alıştığımı düşünüyorum. Yani umurumda değil. Varlığınla yokluğun aynı şey.
Anlaşıldı. Belli ki sen saatleri bile sayıyorsun. Bu da beni düşündüğün anlamına gelir. Beni özlediğine hiç şüphem yok. Pekala, sana bir iyilik yapacağım. Seyahatimi biraz kısaltayım. Ne dersin? Eve normalden daha erken döneyim. Bir hafta iyi mi?
Lütfen bana bir iyilik daha yap. Delhi'de olabildiğince uzun kal. Böylece o da bana kalmış olur. Her istediğimi yapabilirim. Burası böyle gayet huzurlu. Gayet mutluyum.
Sesinden ne düşündüğünü hissedebiliyorum. Bu durum seni delirtiyor.
Lütfen. Benim için o kadar da önemli değilsin. Aslında düşünüyorum da hazır sen yokken belki ben de bir kaçamak yapabilirim.
Nereye?
Bhopal'e, ailemi görmeye nereye olabilir ki?
İyi olur. Ben eve döndüğüm zaman gidelim. Beraber gideriz.
Sen niye Bhopal'e gideceksin ki?
O benim de halam değil mi? Orada iyice dinlenirim ben de. Bütün gün o aptal aynaya bakar, kendimi seyrederim.
Makyaj masamdaki aynan mı?
Ee, evet, yanlış hatırlamıyorum değil mi? Aptal aynan masandaydı. Evet evet öyle.
Demek odamın şeklini hatırlıyorsun.
Bunda bu kadar şaşacak ne var ki?
E, tamam, hoşça kal. Benim şenlik hazırlıklarıyla ilgilenmem gerek.
Renkleri ayarladın mı?
Ayarlayacağım.
Ayarla o zaman. Ama başka kimse seni boyamaya kalkmasın. Çünkü ilk boyayı süren ben olmalıyım.
Bak daha gece bile olmadı. Ama sen şimdiden rüya görmeye başladın. Anla artık. Bana dokunamazsın. Bu hep böyle oldu. Sadece benim izin verdiklerim beni boyayabilir. Senin parmaklarının da yanaklarıma değmesini yasaklıyorum.
Ben yasakları severim. Daha iyi motive oluyorum.
Yap da görelim.
Var mısın?
Bence bunu deneme. Sen kaybedersin.
Göreceğiz.
Görelim o zaman.
Çok kuvvetliymiş. Umarım Gavhar bu karışımı Zeyn'e içirmemiştir. Gidip Zeyn'i bulsam iyi olur. En kısa zamanda.
Zeyn, artık kimse yakınlaşmamıza engel olamaz. Görev tamamlandı. Alo?
Anlat.
Ne anlatmamı istiyorsun ki?
Olup olmadığını bilmek istiyorum. Yaptınız mı?
Yaptık tabii, o iş tamam.
Mükemmel. Tebrik ederim. İşte benim kardeşim. Şimdi sıra bende. Rezalet çıkarabilirim artık. Bu çok eğlenceli olacak. Göreceksin, Zeyn Abdullah'la evlenmeni sağlayacağım. Şaziye ablan işini bilir.
Bilirim çok kurnazsındır.
Ne oldu? Ne diyor öyle bakıyorsun? Bu tarafta mı uyudum ben? Peki sen ne tarafta uyudun? Ters mi yattın? Baş aşağı mı?
Her gece yaptığım gibi. Nasıl yatıyorsam öyle. Burada. Boylamasına. Sen dün gece enlemesine yattın. Yanımda.
Gahar! Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz? Kim bu adam? Bir şey söyle. Neden öyle sessiz duruyorsun? Cevap ver bana. Hadi sene.
Sessiz ol. Düşündüğün gibi değil abla.
Sence ne düşünüyorum ben? Ha? Ne düşünmem lazım? Her şey gün gibi ortada işte. Hayır. Bir dakika bile sessiz kalamam. Gahar, yanlış bir şeye sebep olacağım hiç aklıma gelmezdi canım.
Kes şunu. Yanlış bir şey yok. Öyle bir şey olmadı hiç.
Ne demek olmadı? Tabii ki oldu. Bunu herkese söylemem lazım. Anne, baba! Kardeşime haksızlık yapıldı. Bunu herkesin bilmesi gerekiyor, hem de hemen. Çünkü bu büyük bir günah, rezalet.
Nedir bu gürültü?
Şaziye niçin bağırıyorsun?
Seni ilgilendirmez. Bunu annemle konuşacağım.
Sus artık. Niçin susmuyorsun? Kes şunu.
Ne diye susacakmışım ki? Sana söyledim, asla sessiz kalamam. Herkese söyleyeceğim. Zeyn'in zavallı kardeşime yaptıklarını herkes bilmeli.
Bir şey olmadı.
Aa, neden?
Bir şey olmadı diyorum sana.
Neden?
Kes artık şunu, sus.
Neden?
Sus diyorum sana, yeter.
<laughs> Hayır. A, o, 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 onunla mı? Ba- ba- bahsettiğin... O,
Günaydın abla.
Ne diyorsun sen? Ben dün gece burada mı yattım? Ama neden?
Neden mi? Ne demek neden? Çünkü bütün kadınlar, yani bütün eşler, geceleri kocalarının yanında yatarlar. Ve sen dün gece başın omzumda uyuyakaldın. Ve seni o tarafa yatıran da bendim.
Ne demek bu?
Ne yani, her şeyi izah etmek zorunda mıyım? Dün gece hiç de o kadar mahcup değildin.
Değil miydim?
Hiç değildin. Aslında bir kaplandan farkın yoktu. Vahşiydin. Tehlikeliydin. Korkusuzdun. Gözün dönmüştü. Çok keyifliydin. Halinden memnundun. Rahat ve istekliydin. Ben de avlanacağım o anı bekliyordum.
Kes artık şunu. Saçmalıyorsun. Yeterince dinledim. Her şeyin bir sınırı var.
Kesinlikle. Dün gece ben de aynı şeyi diyordum. Yani yeter artık dedim. Yapma. Ama sen öyle fenaydın ki beni dinleyecek durumda değildin.
Yalan. Atıyorsun. Sana inanmıyorum. Allah yazdıysa bozsun.
Ben senin kocanım yahu, yabancı değilim ki. Allah'tan neyi bozmasını istiyorsun? Hem bu karı koca arasında caizdir. <laughs> Sorun yok yani.
Sana inanmıyorum. Sarhoş olsam bile bunu yapamam ben.
Benim de senden beklediğim buydu. Ama bir şey anladım. Biri alkolün etkisindeyse her şeyi yapabiliyor. Hatta çok ileri gidebiliyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Gayet iyiydin.
Yeter artık, daha fazla saçmalama.
Ne ilgisi var? Ben karıma iltifat ediyorum burada. Bu iyi bir şey. Bundan sonra ayrı yerlerde uyumak yok artık. İkimizin de başı yan yana olacak. Tamam mı? Sana çay getireyim mi?
Niye engel olmadın? Beni durdurabilirdin.
Benim de kafa çakır keyifte. Sonra da aşkınla kafayı buldum. Ben aptal mıyım ki buna engel olayım? Bence oteldeki o suite'de yine yalnız kalmalıyız diyorum. Orada çok güzel vakit geçirebiliriz.
Hayır.
Sen istediğin kadar inkar et. Bu gerçeği değiştirmez. Artık bir eş olarak son vazifeni de yerine getirdin. Bir görevin kalmıştı, onu da yaptın. Ve iyiydin. Şu andan itibaren gerçek manada karı ve kocayız. Alya? Alya, bırak ağlamayı artık. Lütfen sus. Alya! Sana ağlama diyorum. Alya! Alya, lütfen ağlama artık. Alya, beni dinle. İzin ver konuşayım. Alya! Alya dur! Her gece beni bir kere tekmelersin. Dün gece bunu üçledin. Üç tekme de yüzüme geldi.
Yüzüne mi? Ama sen bu tarafta uyumuştun.
Dün gece ben ters yatmıştım. Yüzüm ayaklarına bakıyordu. Ayakların da yüzüme doğru dönüktü.
O halde bana yalan söyledin.
Neden? Bu seni üzdü mü?
Seni...
Alya dur, sakın yapma. Canımı yakacaksın, dur.